Daha azgınlaştı. Allah dedi ki قَالَ اِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ. Sen evet o mühlet sana verildi. Sen evet kıyamete kadar mühlet sana verdim ey iblis, Allah diyor. Şeytan dedi ki قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Andolsun ya Rabbi, andolsun. Madem ki sapmama izin verdin, senin dost doğru yolun başında oturacağım ve kul, o kullarını saptıracağım. Göreceksin ey Allah'ım. Bakınız. Yani hatasından döneceği yerde ne yaptı? Daha kibirlendi, daha da azdı ve Allah'a haşa meydan okudu. Subhanallah. Andolsun ey Allah'ım. Dost doğru o sıratın ucunda oturacağım diyor. Subhanallah. Yani bu batıl fırkaları saptıran kim? Şeytan. Değil mi? El-Cebriye ve-Dürziye ve-Butriye ve-Abtariye ve-Küleybiye ve-Haseniye ve-Harici ve diğerleri hepsi bunları saptıran şeytandır. Şeytan saptırdı. Yani adam bir kötülük yapıyor. Ne oldu? Valla şeytana uydum. Ya Allah uyarmıştır. Şeytan da zaten Rabbına bunu söylemiştir ve mühlet almış şeytan. Evet. Sümme bakınız. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ. Ya Rabbi andolsun. Öyle sıratın ucunda oturacağım ki başında, ondan sonra önlerinden, sağlarından, sollarından, arkalarından ve an şemailihim, işte bütün taraflarından geleceğim ve çoğunu şükreden kimseleri bulamayacaksın ey Allah'ım. Sana kulluk eden kullar bulmayacaksın ya Rabbi. Çoğunluk sapacak ey Allah'ım dedi şeytan. Ya şimdi öyle değil mi? Herkes çoğu sapmış, yüzde seksen belki insanlar sapmıştır şu an. Git sor. Vallahi şeytan kandırdı. Adam hırsızlık yapmış, yakaladılar. Ne İbrahim? Ne oğlum?
Anahtarı aldım.
Al.
Bodrum.
Al. İşte
Götüreyim mi?
tamam. Ee,